Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sütlaç tarifi paylaşacağım. İsterseniz tarife geçelim. Öncelikle yıkamış olduğum iki su bardağı pirincimizi tenceremize alıyoruz. altı su bardağı sıcak suyumuzu da ilave edip pirinçlerimizi haşlamaya bırakacağız. Suyumuz kaynamaya başladı. Pirinçlerimiz iyice yumuşayana kadar haşlayacağız. Suyunu çek. Pirinçlerimiz suyunu çekene kadar pişecek ve daha sonra süt, iki litre sütümüzü ilave edeceğiz. Yaklaşık bir on beş yirmi dakikada öyle kaynatacağız. Pirinçlerimiz suyunu çekti. Şimdi iki litre sütümüzü ilave edeceğiz ve, e, kaynamaya devam edecek. Sütümüz kaynamaya başladı. Şimdi kısık ateşte yaklaşık bir on beş dakika daha kaynayacak. Daha sonra şekerimizi ekleyip bir beş dakikada öyle kaynatacağız. İyice koyulaşsın diye. Daha sonra alacağız. Sütlacımız koyulaştı. Şimdi şekerini ekliyorum, bir buçuk su bardağı. Bir yaklaşık bir beş dakikada böyle kaynayacak. Daha sonra ocağımızdan alacağız. Sütlacımız pişti. Şimdi kaselerimizi alacağız. Sütlaçlarımızı tarçınla da süsledik. Denemek isteyenlere şimdiden afiyet olsun. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.